A grandes derbys pelo mundo e pela Europa. E este derby de hoje põe a um nível, a um nível alto de qualidade e também pela atmosfera fora do jogo, dos fãs que deram ao jogo, um, um, um ambiente muito bonito, para além da rivalidade que há entre os dois clubes. O que é importante é que os jogadores souberam se portar como grandes profissionais, com respeito uns pelos outros e com respeito pelos seus clubes. Queria dar os parabéns tanto aos jogadores do Beşiktaş como aos jogadores do Fenerbahçe por isso.
İyi akşamlar. Bu akşamki sonuç Fenerbahçe'yi memnun etmedi. Düşünüyorum ki Beşiktaş'ı da memnun etmemiştir. Çünkü iki takım da bugünkü maçı kazanmak için oynadı. Maçın ilk yetmiş dakikasında daha iyi olan taraf Fenerbahçe'ydi. Daha fazla şut çeken, daha fazla pozisyona giren taraf Fenerbahçe'ydi. Maçın son on beş yirmi dakikasında Beşiktaş Fenerbahçe'den daha iyiydi. Yaptıkları değişiklikler onları oyun anlamında yukarı çekti. Son on beş yirmi dakikada bizim iki tane girdiğimiz pozisyon vardı. Bunun dışında büyük ve güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Maçın hızı, teknik ve taktik anlamda güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Dünyadaki büyük derbilere baktığımız zaman bugünkü maçın kalitesi yüksekti oyun anlamında, atmosfer anlamında. Taraftarlar çok güzel bir atmosfer yarattılar. İki takım ar- arasındaki rekabeti bir kenara bırakırsak oyuncular da hem rakiplerine hem oynadıkları kulüplere saygı göstererek profesyonel bir çerçevede maçı oynadılar. O yüzden hem Beşiktaşlı futbolcuları hem Fenerbahçe futbolcularını tebrik ediyorum.
Quando estão nas seleções, independentemente, eu gosto de ser treinador do Fenerbahçe, mas quando estou nos outros clubes é a mesma coisa, onde eu tenho treze, catorze jogadores quando vão para as seleções e quando voltam, normalmente não têm o mesmo rendimento. E a pergunta é interessante, porque normalmente isso acontece e hoje também aconteceu. Tirando Valência, teve a um nível muito alto.
Her maç aynı değil. Bugün çok iyi organize olan bir takıma karşı oynadık. Kaliteli oyuncuları olan, kalite anlamında baktığımız zaman Fenerbahçe ile benzer ve aynı diyebileceğimiz oyunculara sahip bir takıma karşı oynadık. Dolayısıyla diğer oynadığımız maçlara kıyasla bu maç biraz daha dengeli bir maçtı. Ayrıca belirtmiş olduğunuz gibi milli takıma on üç on dört oyuncu veren takımlar bu tarz sorunlar yaşayabiliyorlar. Çünkü milli takımdan döndüklerinde oyuncular kaldıkları performanstan devam edebiliyorlar. Ama bundan Valencia'yı hariç tutuyorum çünkü bugün yüksek bir seviyede oynadı.
Uh, mas isso também se deve à qualidade, à qualidade coletiva da equipa uh, a defender, uh, e tanto que é assim que praticamente o Fenerbahçe volta a dizer, só nos últimos dez, quinze minutos teve <clears throat> uma chance de gol e foi numa situação de bola parada, do Weghorst. O resto não teve mais chance nenhuma. Um, portanto, isso é um sinal uh, da qualidade da equipa a defender. Ele fez-me duas perguntas, não?
Defansif olarak uygulamak istediğimiz fikirleri rakibimiz kim olursa olsun aynı her zaman Beşiktaş'a karşı oynarsak veya farklı bir takıma karşı oynarsak bu değişmiyor. Her zaman uygulamak istediğimiz fikirler aynı. Oyuncularımızın bizim istediğimiz şeyleri sahada en iyi şekilde uygulaması için uğraşıyoruz. Ama bugün yapmış olduğumuz Beşiktaş'a karşı özel bir durum değildi. Her maçta savunma olarak aynı uygula- aynı fikirleri uygulamaya çalışıyoruz. Fenerbahçe defansif anlamda go- e, kuvvetli ve Fenerbahçe'ye gol atması kolay değil. Bu da tabii ki oyuncuların kolektif kalitesinden kaynaklanıyor. Bugün son on beş dakika bir tane duran topta Weghorst'ta yakaladıkları pozisyon dışında rakibimizin başka bir pozisyonu yoktu. Bu da defansif anlamda kaliteli olduğumuzu gösteriyor.
A, a, a equipa do, do Beşiktaş começou a ter, uh, como eu disse, mais bola. Aquilo que, que nós durante setenta minutos não deixámos o, o Beşiktaş ter bola. Praticamente uh, até aos setenta minutos a gente tinha sessenta e tal por cento de posse de bola. Uh, e como disse bem, uh, é verdade que uh, a entrada dos jogadores do Beşiktaş melhoraram a equipa do Beşiktaş e a entrada dos meus jogadores não melhoraram a equipa do Fenerbahçe.
Evet, belirtmiş olduğunuz gibi bugünkü yaptığımız oyuncu değişiklikleri daha önceki maçlara kıyasla beklediğimiz katkıyı veremedi. Normalde her maçta beş oyuncu değişikliği yapıyorum. Ama bugün sonradan giren oyuncular ilk on birde başlayan oyuncularla aynı performansı, aynı seviyeyi gösteremedi. Ama Rossi'yi e, saymıyorum çünkü o son beş dakikada girdi. Ama ilk, özellikle ilk üç oyuncu, oyuna giren ilk üç oyuncu baktığımız zaman onlar girdikten sonra takım taktiksel kalitesini kaybetmeye başladı. Beşiktaş'ta oyuna giren oyuncular oyuna olumlu anlamda katkı sağladılar. Yaptıkları oyuncu değişikliklerinden sonra Beşiktaş topa daha fazla sahip olmaya başladı. Ama ilk yetmiş dakika boyunca biz rakibe topu vermemiştik. Top çoğunlukla bizdeydi. Belirtmiş olduğunuz gibi bugün Beşiktaş'ta oyuna giren oyuncular onların oyununu yukarı çekerken Fenerbahçe'nin oyuncuları bizim performansımızı daha yukarı çekemedi.
Está muito forte e, e, não, e não considero que o, que o Fenerbahçe seja favorito por ter jogado com o Beşiktaş, porque não vejo onde é que, onde é que está Essa evidência tão clara para o Fenerbahçe ser melhor que o Beşiktaş em termos de favoritismo. O favoritismo mostra-se no campo e hoje no campo mostrou que jogaram duas grandes equipas e que são duas equipas prontas para disputar, para disputar o título, isso não tenho dúvidas.
Beşiktaş'ın da çok fazla iyi ve kaliteli oyuncusu var. Onlar da şampiyonluk için yarışıyorlar. Dolayısıyla dengeli bir maç ve dengeli bir lig olduğunu düşünüyorum. Bu sene şampiyonluğa oynayan beş tane takım var. Geçen seneki gibi değil. Geçen sene Trabzonspor çok önde götürmüştü. Fakat bu sene bütün takımlar çok fazla yatırım yaptılar. Güçlü ve zorlu bir lig. Dolayısıyla bu sebepten dolayı Fenerbahçe'yi favori olarak görmedim. Favorilik sahada gösterilir. Bugün sahadaki iki takımın performansına baktığımız zaman iki takım da iyi oynadı, kaliteli bir oyun sergiledi ve bu şampiyonluğa oynayacağını gösterdi. Bu, bu sene şampiyonluk için oynayacaklarını gösterdiler.